Geldiniz. Adım Bahar Öztürk. Yaklaşık on beş gündür bu ailenin içerisindeyim. Babam vasıtasıyla tanıştım. Ee, babamın kronik koah, siroz, hipertansiyon ve kalp damarlarında tıkanıklık sorunları vardı. Biz bant kullandık, onda fayda gördük ama başka sebeplerden şu anda hastanede tedavimize devam ediyoruz. Çıktığında yine bantlarla olan yolculuğumuza devam edeceğiz. O esnada ben bantları denemek istedim. Yaklaşık bir buçuk yıl önce e, ileri seviyede bir bel fıtığıyla yatağa bağlandım. İki ay kadar yatakta yarım santim bile kıpırdayamayacak noktada beni kilitledi bel fıtığı, sol bacağımı komple. Ve inanılmaz ağrılarla artık ağlayarak yaşıyordum. Hareket edemediğim halde bacağımın kesilmesine kadar artık dua ediyordum. Alın bu bacağı benden diye. Ameliyat dendi, fizik tedavi, cilt terapi, ozon tedavi, bunların hiçbirini bana doktor önermedi. Sadece bir doktordan görüş almadım. Orada bir ön yargımız olursa onu bertaraf etmek adına söylüyorum. Beş tane beyin cerrahı M R'larımı inceledi. Çok büyük bir e, lezyonun iki tane sinire kaynama yaptığını, kesinlikle ameliyat olmam gerektiğini ama yaşım genç olduğu için ameliyatta yürüyememe riskimin de yüzde seksen olduğu için bunu öteleyebildiğimiz kadar öteleyeceğiz dendi. Bana kuyruk sokumundan lokal anesteziyle bir işlem yapıldı. Onun başarı oranı da yüzde altmıştı. Evet, beni biraz rahatlattı. Yeşil reçete ağrı kesicilerle ağlaya ağlaya hayatıma devam ederken saat başı, abartmıyorum bunu. Yakın çevremden arkadaşlarım çok iyi biliyorlar. Midem deliniyordu artık o ağrı kesicilerden. Ağrım dinmiyordu ama uyuşturucu etkisiyle beni uyutuyordu. Bütün hayatım felç olmuştu. Ben bu bantları on gündür aşağı yukarı kullanıyorum. Belimde ve pilot bölgede penisten. Ee, şöyle söyleyebilirim. Sabah kalktığımda bile ağrı kesicilerle bile yataktan tam yarım saat kırk dakika çıkamıyordum. Oturuyordum, vücudumun kendine gelmesini bekliyordum. Şimdi çivi gibi kalkıyorum. İnanılmaz bir elastikiyete sahibim. Sol bacağımda şu bölgeden arkaya dönen, buradan yukarıya çekilen, hani böyle kurban kesildiği zaman kancayı asarsınız ya, o kancayı buradan tutup sanki yukarıya doğru çekiyormuş gibi bir acı ve ağrıyla yaşıyordum ben. Hiçbir şeyim kalmadı. Vitaminlerimi de kullanıyorum ama Pines gerçekten bir mucize. Umarım hepinizin hayatına aynı şekilde dokunur.